Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, yeni bir e, oyuna başlıyoruz. Adı Avatar World arkadaşlar. Bu benim. Bakın şu dediğim benim. E, on yaşındayım. Burcum Boğa. E, beşe geçtim. Bu dediğimizde benim bir küçük kardeşim. sekiz yaşında üçe geçti. E, Burcu E, bu dediğimizde benim en küçük kardeşim e, yaşı beş.
Terazi.
E, bu yıl ana sınıfına gidecek. E, Burcu da Başak. Şimdi arkadaşlar onlar şu anda seslerini çıkartmadı. E, şu anda ortası burada yok. Ha bu arada adlarını da söylemeyi unuttum. Benim adım yani dediğimin en büyüğü Ecrin Berra ama Ecrin diyorlar. Bu dediğim Hiranur. Hira diyoruz genellikle. Bu dediğimiz de Hümeyra. Şimdi Hümeyra konuşsan.
Merhaba arkadaşlar.
Evet konuştu. Hira şu anda hanımefendi yok. Zaten şu anda ben konuşuyorum. Hira! Hira!
Hira oynayacak.
Gel be! Bir dakika diyor. Bir dakika bekleyelim. Ama zaten ben durduracağım. Neyse arkadaşlar. Ya of! Hira! Gel. O zaman videoyu almam. Gelirsen gel. Tamam. Ee, şu anda konuda Hira yok arkadaşlar. Ee, yani gelmeyecekmiş. O yüzden onu geri götürüyorum. Ee, sonra onu, onu da tanırsınız. Şimdi o zaman rapimize başlayalım. Ama ilk baş bir tanıtayım. Şimdi bunlar zenginmiş falan filan öyle başlayacak işte. Ay sonunda geldi kızım. Çok yoruldum ben.
Evet.
Sen nasılsın?
Ben, ben de iyiyim.
Neyse düşmanları çatlatalım hadi. Gidelim dur. Şurada temizlikçi var değil mi? Dur. Bunu işi çıkartacağım bekle. <laughs> Ya çıkartmasam bu da insan ya. Bilmem ki. Neyse. Temizlikçi, yemekçi nerede? Restorançı işte aşçı. Vallahi hanımefendi o nerede bilmiyorum. Söyle. Vallahi bilmiyorum, şu taraflara bakıp bulursunuz. Tamam bir bakayım. Kızım sen burada otur.
Tamam, tamam anneciğim.
Sen de burada buraları temizle. Ay ne düşüyorsun be? Ay piyanocu. Ay altın çıkarttı. Neyse. Şunları geri şu tarafa koyalım. Altınlarıma göz koymasınlar. Şu şekilde koyalım şunu. Piyanocu. Efendim. Aşçı gördün mü? Açım da. Nereden bileyim ben? İşine devam et o zaman. Tamam. Of. Ay kanka sen mi geldin? Kız görmedim ben seni. Ay kanka var ya. Seni sabah yarım saattir bekliyorum. Ayrıca aşçı sanırım burada. Ay pardon da ben burayı yapmaya gelmiştim. Çok özür dilerim. Hemen giderim işimin başına. Yürü git. Gözüm görmesin. Açın bana bir tane. Ne yaparsan yap. Tamam. Merhaba küçük hanım.
Ne yap? Anne nerede kaldı ya?
Ay. Kızım.
Anne.
Uyu sen.
Tamam.
Ay kanka var ya. Modum düşük. Ne olmuş kanka ya? Yine ne oldu? Sosyal medyada sana hava mı attılar? Kız onlar nasıl bana hava atsın? Anca ben onlara hava atarım. Anca ben atarım tamam mı kanka? Ama kanka ya bu kadar sinirlenecek ne vardı ki? Neyse. Kanka ben havuza girmeyi düşünüyorum. E sana ne oluyor yani? Nasıl gidiyor?
Anne.
Kız ne oldu?
Ben havuza gideceğim.
Gir.
Tamam.
Veya girme girme üşütürsün. Berber sonra gireriz.
Tamam.
Neyse kanka seni de uğurlayayım. Ben de yani başımı dinleyeceğim var ya.
Tamam kanka ben gidiyorum. Bye. Ay bunu da fazla sevmiyorum ya. Çok gıcık geliyor bana. Neyse. Kızım ben odama gidiyorum. Gelecek misin odaya?
Geleceğim.
Gel. Neredesin? Hı.
Ay ben neden artık etmiyorum?
Gel kızım. Yukarı çıkalım. Bir dakika dur. Sen burada mısın? Ya kanka çıkışı bulamadım. Ya tamam hadi sen yürü git tamam mı? Uğraşamam seninle. Al sen bu asansör veya sen şurada otur ya. Ama sesini çıkartma. Öf, bu kadın da gitmedi ya bir türlü. Neyse. Kızım ben çok yoruldum. Biraz şöyle yatayım. Bitti. Ay kızım hemen uyudu ya. Çok fazla uykusu geliyormuş. Neyse. Ay, şu gözlükleri de taksın. Öyle uyusun. Ay bir dakika. Niye giysem niye giysem. Dışarı çıkmayı düşünüyorum. Bu nasıl? Bakalım. Giyelim. Ay bu nasıl oldu ya?
Bebek tavşiye gidiyormuş. Bebek tavşiye gidiyormuş.
Anne elbiselerimi giyeyim. Hı. Elbisem güzelce yok.
Yine aynısını dert.
Ya sus. Bu nasıl?
Anne ben bunu yapacağız.
Ay sen uyandın mı? Ay gibi şey.
Hı hı.
Tabii tabii. İğrenç şeyler var.
Benim güzel şeylerim var.
F. Nasıl oldu? İğrenç oldu. Nasıl? Bu aslında yakıştı bana. Hmm.
Anne o benim elbisem.
Yok kızım bu senin nasıl olsun?
Anne benim elbisemler nerede o zaman?
Bilmiyorum. Şunu da giysem.
Neyse benim de elbiselerim oradaydı, bazı elbiselerim.
Yok güzel olmadı bu. Bu da iyi olmadı. Bu terlik ya. Terlik giyiyorum tabii tabii. Bu bence iyi oldu ya. Veya şunu deneyeyim. Bu da iyi olabilir mesela. Bence en iyisi bu oldu. Şunları raflarına koyayım. Ay bu nereden geliyor ses ya? Şuna kızabilir misin kızım?
Haş haş.
Zor herhalde. Ay. Şu elbiseleri de şuraya koyayım.
Anne ben yani ben ben de yapmayı gidiyorum ya.
Şunu şuraya. Duş mu alacaksın?
Evet.
Tamam. Al. Burası çok dağıldı ama neyse şey düzenler. Emzikçiler neden ben düzenliyorum ki? Bunu mu giysem? Bunu mu taksam acaba? Hmm.
Ben bir yere mi gidiyoruz?
Bakayım buna bir. Evet.
Nereye?
Ha bu hiç güzel olmadı. Şunu şuraya atalım. Burada elbiseler var mı?
Hmm.
Hayır. Zaten olması da saçma oldu. Ay, şu uykum geldi biraz ama gideceğim. Uyumamalıyım. Ben şuradan bir şey almam.
Anne hadi ben de elbisemi giyeyim.
Şuradan bir dakika dursam. Neyse ben gideyim artık. Bence çok tatlış oldum. Ama şunu çıkarsam mı?
Anne beni bekle.
Oldu oldu. Dur ben bir tuvalete gireyim.
Konuşsana Mera.
Anne.
Kızım ben tuvaletteyim sen.
Ben üstümü giyineceğim.
Tamam gel. Ay şunları çıkar. Konuşsana Mera.
Şunu seç. Ben bunu seçeceğim. Bakalım bu bana iyi olur. O değil ki. Bu. Hmm, bu güzel olmadı bana. Şunu istiyorum ben. Şu şu. Bu çok güzel oldu. Şimdi ayakkabıları. Yok bu güzel değil ya. Bu iğrenç. Evet o. Ay bu değil. Bu bu bu. En sevdiğim hayatta bu bu. Bu. Bunu seç. Hı. Bu. Bu. Diyelim.
Kızım sen hazırlandın mı?
Hazırlandım anne.
Tamam.
Şimdi
Hadi gidelim o zaman. Hele şükür gelebildik ya. Saat yol gitti şoför.
burası neresi ya? Burası neresi ya? Anne şu oyuncağı alsana bana.
Hmm, buraya alışveriş etmeye geldim ben.
Şu şu şu.
Hangisi canım?
Bu bu.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Altında var.
Ben bir kutuya mı alalım bir dakika. <gasps> Ne? Bunu kesinlikle almalıyım. Çok güzel. Ay, buralarda da mükemmel şeyler var. Bir tane ben kutu gibi bir şey alayım. Wow, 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 wow. Anne kızım bak neresi çıkmış.
Neresi? Anne, anne.
Baba, baba bir şey söyleyeceğim. Şuradaki kızla oyun oynayabilir miyim? Oyna yavrum. Oynayabilirsin. Çok teşekkür. Çok teşekkürler baba. Merhaba.
Merhaba.
Seninle arkadaş olabilir miyim?
Olur.
Gel o zaman şuradaki desenlere bakalım.
İstemiyorum.
Ne güzel işte, desenlere bakacağız.
İstemiyorum ya.
Sen ne kötü bir insansın ya. İğrençsin. Senin arkadaş olana da neyse şuradan bir tane süt alayım içeyim. E, süt mü koysam başka bir şey. Arkadaşlar da sorur. Ay çocuğum kış kış. İğrenç kokuyorsun. Çöp gibi kokuyorsun. Bir de gelmiş benim kızımla oyun oynamak istiyor. Yürü git. Pis pis. Ay sizin, siz ne biçim insanlarsınız ya. Uta- yani sizi gören böyle böyle hareketler yapar. Utanır resmen.
Biz çok zenginiz hemen.
Ya zengin olun bana ne ya. İnsan, insan olun yeter. Ay gözlüğümüzü de çıkartayım. Ne oldu kıskanın?
Hiç, hiç istemiyoruz hiç bile.
Neyse. Kızım sen şu tarafa otur.
Ay, ay ben de şununla anasına babasının neyiyle bir akrabasıyla konuşayım. Şşt, bayım. Ay ne var? E, bir çocuğunuza bir düzen verin. Bu ne ya? Geliyor benim kızıma karışıyor. Oğlum otur şuraya. Kimseye karıştığını görmeyeyim. Şöyle olun işte.
Annem şu oyuncakları alsana.
Kızım burada oyuncak olunmuyor tövbe. Sen tövbe station. Sen de her şeyi istiyorsun. Ha bak şu kızlarla arkadaş ol.
Ayşe. Tamam. Arkadaşlar.
Ay bu ne ya? Keşke bizimle arkadaş olmasın. Bizimkimiz burada çok iyi. O değil bizimle arkadaş olmasın. Olursa çok kötü şeyler olacak. Kızım hadi git şunlarla arkadaş ol.
Anne onlar benim arkadaşım olmak istemiyorlar.
Onlar kimmiş? Benim prenses kızımla arkadaş olmak istemiyorlar. Siz kimsiniz lan? Döverim hepinizi. Ah. Karnı acıkmış bir de.
Git o zaman yemek ye.
Kızım sen oradan oraya mı konuşuyorsun?
Evet.
Sen kimsin benim arkadaşıma öyle davranıyorsun? Bak ağzını açma gebertirim sizi. Oturun şimdi oturduğunuz yerde. Neyse. Uf, ben de birkaç kutu alayım. Eve gideyim ya. Yeni elbiseler alacağım kızım.
Tamam. Bana da ye, bana da yeme yeni elbiseler al.
Elbiselerim bitti resmen ya. Tamam şu kutuya bir bakalım nasıl bir şeyler varmış. Aa deniz kız kostümleri mi bunlar? Ne yumurta ha. Çok güzel tek taş yüzük. Neyse ben bunları almayacağım. Bunlardan bende bir sürü var. Bunlar da iğrenç. Bunlar da şu. Ay bu da iğrenç ya, sizde güzel bir şey yok mu? Hanımefendi beğen hanımefendi beğenmiyorsunuz kapı şurada. Ay bir de laf söylüyor. Baksana şuna ya. Bir şey almam giderim valla. Bu nasıl bir elbise ya? Ne? Bok gibi. Tövbe tövbe.
Ha, bana şu ayakkabıyı alsana.
Bu da iğrenç. Bu nasıl bir şey? Bu iyi.
Bana şu, bana şu ayakkabıyı alsana.
Bakalım. İyi aslında ya. Neyse elbisemi giyeyim ben.
Anne bana bu
Bir sus. Elbise seçiyorum şurada. Şunu alacağım. Bunun takımını da alayım. Bunu, bunu da alayım. Bunu kızıma giydiririm. Bunu da alayım. Beraber takım giyeriz. Kalmadı mı? Dur buraya eşyalarımızı koyalım biz. Şunu yok bunu almıyorduk. Bir de şunu alıyorduk. Şunu da koyalım. Hı. Başka burada neler? Ay bunlar ne ya? Uf. Her yeri dağıtmayın hanımefendi. Size mi soracağım? İstersem sizi kovdurabilirim. Dükkanınızı kapa malikanenizi kapattırabilirim yani. O yüzden fazla konuşmayın. Şunları alıyorum ben. Alın parasını, hatta daha fazlasını veririm. Buyurun buyurun buyurun. Ay ya ya ya. Ay bu da güzelmiş. Bunu da alalım.
Anne şu oyun takımı.
Ay şöyle giy. Ay! <laughs> Siz iki dakikada nasıl elbise değiştirebiliyorsunuz? Bir de bizim elbisemizi alıyor nankör. Görmemiş. Neyse al o senin olsun, giydin sen onu. Pislenmiştir. Neyse alalım yine de.
Pislenmiştir o. Neyse kızım neredesin? Ha. Gel kızım gidelim. Değil mi? Bu saatte nasıl yüzüyorsun? Neyse yarın okula gidiyorsun. Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Ben de olsam heyecanlanırım. Yarın için kombin arayalım şimdi.
Tamam.
Yarın bunu mu giy? Dur. Burada deneyelim bence. Böyle yok, oturma yerinde deneyelim en iyisi. Tamam, yok olmuş. Kapıyı açma Eren. Ay burası da dapdağınık. Sen hiç düzenlemiyor musun temizlikçi? Duyuyor musun? Ay, sabahtan beri orayı mı temizliyorsun? Seni işten kovmam gerek. Veya maaşını düşürmem. Sen burada dur. Ben sana giydireyim elbiseleri. Şimdi ilk baş bunu denem. Bu nasıl bir şeymiş? Ama bu pek olmaz diye düşünüyorum.
Ay, bu avatar.
Bu olmaz bence. Bu.
Olmaz.
Bakalım bir.
Olmaz ama olmaz.
Olabilir ya.
Bence de böyle.
Bence sen bunu giy.
Tamam.
Çok tatlı oldu. Seninle geçmeye giderken de ben de bunu giyerim. Altıma da çok güzel bir şey giyerim. Şunları sen geri şunu giy çocuğum. Ben yarın için ayarlayacağım.
Tamam.
Şunları temizlikçi, sen bunları şey yaparsın. Ben giyeceğim elbiseleri alayım. Şunu tutayım ben elimde. Kızım sen de şunu tut elinde. Veya sen tutmuyorsun ben.
Giydim ben.
Giydin mi?
Hı hı.
Kızım sen şunu bir giy rahatla. Ben de şunu da iki tane tutamıyorum birden. Neyse onu giyme bence sen ya. Şunu.
Tamam, o da olur.
Bu nasıl? İğrenç.
Ondan iki tane.
Oh sonunda. Ay bu salak kadın hala burada tövbe tövbe. Ağzımı açmak da istemiyorum ama. Neyse gel çocuğum konuşmadan ilerleyelim. Kızım uyu sen. Ben de şunu şuraya koyayım, yarın sabah giyerim. Ben de hiç elbise falan giyeyim. Dur ben de giysimi giyeyim uyumak için. Şunu giyeyim. Uyuyayım.
Şimdi normal olur.
Ay kızım okulun ilk günü. Maşallah okullu mu olmuş benim kızım. Ay dur uyandırayım şunu. Kahvaltı hazırlanmıştır herhalde. Uyan. Neyse birazcık. Ama altına da bir şey giymem lazım. Yoksa değişik görünüyor. Hmm, burası çok dağınık. Temizlikçi toplamamış. Sinirim bozdu. O temizlikçi de kovacağım sanırım. Altıma ne giysem? Altıma ne giysem? Altıma ne giysem? Altıma ne giysem? Ay bunu mu giyeyim? Mükemmel. Kızım da uyansın. Kızım uyan. Anne.
Of ya, uykumu çaldım.
Kızım uykumu çaldın ne demek? <laughs> Çok güzel. Ben böyle gideyim bence. Ya şöyle ya bak şöyle. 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 Kızım sen de şunu giy. Altında böyle olsun.
Anne ben bunu giymeyeceğim. Ben bunu giymeyecektim ki.
Boş ver kızım, çok tatlış oldu. Neyse hadi aşağı inelim. Dur şu çantayı da alsam alalım mı? Yok. İğrenç gözüküyor.
Okul çantan nerede?
Okul çantam mı?
Hı.
Al. Bunu mu göndersem? Bunu mu göndersem?
Anne
Bunu mu göndersem? Bunu mu göndersem? Kızım sana okul çanta almayı unuttum ben. Dur sen normal çanta al.
Neyse ilk günden çantaya hiç gerek yok bence. Hadi aşağı inelim biz yemek yiyelim. Oh, çok mis gibi kokuyor. Hadi gel hemen yiyelim. Ya tamam hemen vereceğim. Gel kızım gel gel gel. Koltuğun arasında kalma. Hadi yiyelim.